Öncelikle tanıyı kesinleştirmemiz gerekiyor. Yani biz klinik olarak muayene ettiğimizde ilk muayenede anlayabiliyoruz kasık fıtığı var mı yok mu? Ama çok böyle erken aşamadaki noktasal fıtık dediğimiz fıtıklarda bazen ultrason çekiyoruz. Radyolojiden yardım istiyoruz. Fıtık olduğunu bize kanıtlıyor. Fıtık tanısı konulduktan sonra tedavisi, tek tedavi seçeneği fıtıkların cerrahidir. Ve fıtık cerrahisi dünyada en yaygın yapılan genel cerrahi ameliyatıdır. En sık yapılan genel cerrahi ameliyatıdır. Toplumun %4'ünde günün birinde mutlaka fıtık görülmektedir. Bu kadar yaygındır. Bizim en sık yaptığımız ameliyatlardır. Ve buna rağmen bu kadar sık yapılan ameliyatlar olmasına rağmen fıtık cerrahisi hem anlaşılması hem yapılması zor ameliyatlardır aslında. Yani fıtık deyip geçmeyin. Bazı fıtıkları birçok cerrah yapmıyor, yapamıyor, yapamayabiliyor. Yani fıtıklar düşünüldüğü kadar kolay ameliyatlar değildir. Ve dediğim gibi fıtığın tek tedavisi cerrahidir. Ameliyatsız fıtık tedavisi olmaz. Ne zaman ameliyat önermiyoruz? Sadece hastanın genel durumu ameliyata izin vermiyorsa, çok yaşlı, yandaş hastalıkları çok, kalple ilgili koah, anestezi alamayacak durumdaysa, ameliyat olamayacak durumdaysa fıtıkları sadece kasık bağı öneriyoruz ve dışarı çıkmasını engelliyoruz. Boğulmuş fıtık aciliyet olmasın diye kasık bağıyla korumaya çalışıyoruz, o kadar. Ameliyatsız hayatını idame ettirmesini sağlıyoruz. Ama bunun dışında fıtıktan kurtulmak için ameliyattan başka çaremiz yok. Ve ameliyat olarak da ameliyat yapılabilmekte. Bir konvansiyonel açık cerrahi dediğimiz açık ameliyatlar, 7-8 santimetrelik bir kasıklarda kesiler yapılarak yapılan ameliyatlar. İkincisi laparoskopik ameliyatlar. Laparoskopik kapalı ameliyatlarda da bir santimetrenin girebileceği kesi yapıyoruz. Oradan fıtık bölgesine giriyoruz. Karın kaslarının alt duvarıyla periton dediğimiz karını saran zarın arasına giriyoruz. Fıtığı ayırabilmek için. Ve iki tane de 5 milimetrelik küçük trokarları böyle işlem yapabilmemiz için 5 milimetrelik yarımşar santimlik kesiler yapıyoruz. Bunlar çok küçük kesiler olduğu için ameliyattan sonra hem kozmetik açıdan, iz açısından çok avantajlı. Hem ameliyat sonrası laparoskopik ameliyatlarda daha az ağır oluyor. Ve iş kaybı ve günlük aktiviteye dönüşleri son derece erken olmaktadır. Burada bir tek sıkıntı şu: laparoskopik fıtık ameliyatları teknik olarak zor ameliyatlardır. Dar bir alanda ameliyat yapıyoruz ve oraya yaklaşık 15 x 15 santimetrelik problemimiz yamalar var. O yamalardan yayıyoruz. Tabii bu teknik olarak zor bir ameliyat. O yüzden Türkiye'de genellikle genel cerrahların %20, %1'i, Avrupa'da da %20'si civarında kasık fıtığı ameliyatlarını laparoskopik yapabilmekteler. Çok az cerrah kapalı yapabiliyor. Cerrahların çoğu bunu kapalı yapamıyor. Hatta kapalı fıtık ameliyatlarını çoğu genel cerrah önermiyor. Çünkü teknik olarak yapılması zor. Dolayısıyla yapılamayacağına inananlar yok. Halbuki laparoskopik yapılırsa o kadar iyi bir şey ki hastalar çok erken dönemde, birkaç gün sonra başlayan çok hasta var. Çok erken dönemde işine dönebiliyor. İş kaybı çok az oluyor ve tekrarlama riski, nüks riski de normal açık ameliyatlardan hiçbir farkı yok. Teknik olarak iyi yapabiliyor Son derece faydalı bir ameliyat, son derece yararlı bir ameliyat. Laparoskopiyi kesinlikle son derece öneriyoruz.
Çok teşekkürler Necdet Bey. Aslında birçok merak edilen soruya yanıt vermiş oldunuz. <clears throat> Ama biraz da şu konuyu açmak istiyorum. Yani bir hastanın açık ameliyat mı olacağına yoksa kapalı cerrahiyle mi tedavi olacağına tam olarak neye göre karar verdiğinizi ben anlayamadım.
Ya şöyle, ben 2000 yılından beri yaklaşık 20 yıldır kapalı yapıyorum ameliyatlarını. Açık yaptığım ameliyat sayısı nadirdir. Çok büyük devasa fıtıklar var. Bazen bağırsaklar hastanın diz üstüne kadar iner. Laparoskopik gerçekten teknik olarak zordur. Biz o zaman açık cerrahi yapıyoruz. Laparoskopinin açığı dediğimiz, posterior dediğimiz böyle kadınlardaki sezeryan kesi gibi kesilerle arka duvardan yaklaştığımız ameliyatlar da var. Klasik ameliyatların aksine.
Hı hı.
Onlar daha az ağrı, daha çok onları tercih ediyorum büyük zaten. Ama bunun dışında normal fıtıklarda rutin laparoskopik öneriyorum. Çünkü açık fıtık ameliyatı artık günümüzde birçok ameliyatı biz laparoskopik öneriyoruz. Çünkü hem ağrısı az, hem ameliyat sonrası iyileşme süreci çok kısa, hem erken işe dönüş var, kaybı daha az. Cost effectivity açısından son derece iyi. O yüzden rutin olarak laparoskopik öneriyoruz. Açık hastaları ikna ediyoruz genellikle ama dediğim gibi bazı hekim arkadaşlar da laparoskopik kasık fıtığı ameliyatı etkinliğine çok inanmıyorlar, zor olduğunu yapmadıkları için. Halbuki yapıldığında, seyrettiklerinde inanılmaz başarılı ve etkin olduğunu görüyorlar.